Hello güzellikler, Rüya ben, benim kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz İran'da neler var ki başka ülkelerde yok? İran'da farklı olaylar. Hadi başlayalım. İlk olarak bazı yerler var İran'da ki sadece kadınlar ya da erkeklere ait. Ve ben bunları size tanıtmak istedim bugün. Bu da yani bu videonun bir kısmıdır. İlk olarak İran'da okullar kız ve erkeğe ayrı bir şekilde yönetiliyor. Kızlar kız okuluna gidiyorlar, erkekler erkek okuluna gidiyorlar. Ve bu anaokuldan itibaren başlıyor. E, lise de öyle, her okul öyle, ilkokul, ortaokul, lise. Sonrasında üniversitelerde kızlar ve erkekler beraber e, okuyabilirler. Ama bazı üniversiteler kızlara ait üniversiteler ve sadece kızlar gidebilirler. Ve şöyle bir olay var. Zaten e, İran'da şöyle olaylar çok oluyor. Yani her yerde görebiliyorsunuzdur. Belki çok şaşıracaksınız ama mesela e, İran'da metrolarda ve otobüslerde e, kadınların ve erkeklerin yeri ayrıdır. Mesela metroda e, kadınların e, yerleri var ve erkeklerin girişi yasaktır. Ama mesela genel bir yer var. Erkekler ve kadınlar beraber gidip oturabilirler. Otobüste öyle bir şey yok. Yani kadınların ve erkeklerin yeri tam olarak ayrıdır. Yani mesela sen kocanla gidiyorsun, babanla gidiyorsun işte. O erkeklerin yerine geçiyor, sen kadınların yerine geçiyorsun. Sonra istediğiniz durakta iniyorsunuzdur. Ondan sonra hangi yerler farklıdır kadınlar ve erkekler için? Başka bir yer işte havuz. İran'da kadınlar ve erkekler beraber e, havuza gidemezler ve işte aqua parkları falan İran'da kadınlar ve erkeklerin e, saatleri farklıdır. Mesela e, havuza ya da aqua parka gitmek istiyorsunuzdur. E, bakıyorsunuzdur mesela e, cuma günleri kadınlar sekizden on ikiye kadar gidebilirler, erkekler on ikiden sekize kadar gidebilirler. Ya da günler ve saatler çok farklı oluyor ve önemli e, kısım nedir? Erkekler ve kadınlar beraber gidemiyorlar. Peki e, bu bütün havuzlar için geçerli midir? Yani bir havuzda bulunmuyor sadece, mesela erkekler ve kadınların arasında nikah da olsa, karı koca olsalar gidemezler mi? Hayır, çünkü yani kapatmıyorlar ki havuzu. Zaten e, mahrem namahrem diye bir şey var işte. E, ve mesela başka erkekler ve başka kadınlar da geliyorlar. Bu yüzden olmuyor. E, ve ne yapıyorlar? Mesela bazı evler, villalar var. E, havuzlu.
Onlardan kiralıyorlar ve e, oraya gidip beraber e, havuza gidebilirler. Ama aquapark için şöyle bir seçenek de yok. E, maalesef çok saçmalık bir şey. E, ama şöyle bir olay var İran'da. Ondan sonra başka bir şey var. Bunu çok şaşıracaksınız. İran'da kuaförler bile ayrıdır. E, kadın kuaförü ve erkek kuaförü e, ayrıdır tam olarak. Yani hiç böyle ortak bir kuaför bulamazsınız İran'da. Güzellik salonları hani mesela kadınlar giriyorlar, erkeklerin girişi yasaktır. Ya da mesela erkek e, güzellik salonlarında kadınlar giremiyorlar ve aynı yolun üstünde e, mesela e, salonda çalışanlar da e, kadınlar için kadın olacak, erkekler için erkek olacaktır. Ve bu da çok saçmalık bir şey. Bazı iş yerlerinde, bazı şirketlerde falan da oluyor bazen. Mesela yazıyorlar, mesela bu şirkette ya da bu e, iş alanında e, sadece kadınlar çalışıyorlar ve mesela e, kocaları üstüne gelenler işte buraya gelip burada e, iş yapabilirler, çalışabilirler ve sadece kadınlar çalışıyorlar. Daha çok terzi e, yerlerinde ya da e, böyle aşçılık, terzilik böyle yerlerde böyle oluyor. Böyle ne bileyim çok büyük şirketlerde, çok büyük çalışma alanlarda olmuyor. Başka ne var İran'da? Bu kadın ve erkeğin e, meselesine geçsek, İran'da var ve başka ülkelerde yok. Ya da en azından ben bilmiyorum. Ee, mesela İran'da bir tür taksi var. Sizdeki mesela ben sadece e, İstanbul'da ya da sadece bazı yerlere ait dolmuşlar gördüm. İşte e, bir noktaya bir noktaya gidiyorlar ve kaç kişi binip o şekilde geçiyorlar. Sadece dolmuşta gördüm ben. Ama İran'da normal takside böyle e, oluyor ve ona taksi hat, taksi hati diyorlar. Yani e, hat ne demek? İşte e, bir nokta bir noktaya gidince bu e, çizgiye hat diyoruz. E, ve çok güzel bir şey. İşte mesela taksi alanları var. Oraya gidiyorsun, yazıyor. Mesela bu noktadan buraya, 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 buraya gidiyor. Bütün Tahran'a gidiyorlar. Mesela Tahran'dan her yerine gidip gelebiliyorsunuzdur. Bir de kişi başı mesela çok uzun bir yol. Kişi başı sadece yirmi T L, otuz T L falan oluyor. En fazla yani <laughs> on beş T L falan da olabilir. Ben şu an çoktan kullanmadım ama bundan daha fazla olamaz herhalde. Ondan sonra İran'da e, Benzinden sonra benzin çok ucuz. C N G gaz var. E, Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum. Yok diye biliyorum. Varsa mutlaka yazın benim için. İşte İran'da benzinden daha ucuz C N G gaz oluyor ve çok yer var ve arabaların üstünde de onun e, ayrı şey var doldurmak için e, ve özellikle taksiler, otobüsler falan gidip e, o şekilde gaz e, dolduruyorlar arabayı. Daha sonra İran'da e, banklar çok değişiktir bütün dünyaya göre. E, bizim banklarımız işte Mastercard'miş, böyleymiş, öyleymiş yok. Bizim banklarımız ayrı ayrı ve e, hiçbir yerde dünyada <laughs> bulunmuyor. Ve sadece İranlılar için e, hesap açıyor ve kart sadece İran'da geçerlidir. Ya da mesela bazıları e, P O S aletini götürüp başka ülkelerde e, şey yapıyorlar. Mesela tomen satın alıp e, mesela Türkiye'de T L veriyorlar ya da dolar, euro falan veriyorlar. Ve bu e, işte çok e, vergi kesmesi gerekiyor onların için ve çok pahalıya denk geliyor. Mesela ben ilk önce kredi kartım yoktu o zamanlar, I B A N'ı atamıyorlardı. Bu yüzden kendimle İran e, kartını getirip e, P O S aletinden çekip T L satın alıyordum. Ama gerçekten çok pahalıya denk geliyordum. Mesela şu an size şöyle söyleyeyim. E, şu an İran'da bir T L e, iki bin dört yüz bin tomandır. Ve ben bunu P O S aletini almak istersem iki bin yedi yüz sekiz yüz bin toman falan olabilir. Yani üstünde bu kadar geliyor ve farkı çok. Bu yüzden mantıklı değil. Ama şöyle bir olay da var. İran'da birkaç tane kadın ve erkeğin yeri ayrı olduğu yeri unuttum. Bunları da ekleyeyim size. İran'da ayrı sahiller de bulunuyor. Mesela genel sahillerde kadınlar yüzemezler ya da böyle tam kapalı bir kıyafet ile gidip yüzebilirler. Kimse şey der mesela, tamam ben bikiniyle ya da böyle mayo ile falan e, yüzmek istiyorsam der. Gidip e, kadınların özel plajında yüzebilir. E, ve erkeklerin girişi oraya yasaktır. Ondan sonra bazı şehirlerde e, kadınlara ait e, parklar bulunuyor. Mesela Tahran'da şu an bir park var. Sadece kadınların girişi e, yasaldır. E, kadınlar girip isterlerse şortla ne bileyim normal başka ülkeler gibi gezebilirler. Kapalı olmayıp e, nasıl isterse giyip o şekilde parkın içinde gezebilirler. Ama e, o parkın içinde telefon sokmak ve kamera sokmak yasaktır. Telefonu götürebiliyorsun ama fotoğraf çektiğini görürlerse e, telefonu alıyorlar ve yasaktır. E, hatta mesela bazıları şey diyordu, kendimden fotoğraf çekmek istiyorum falan. E, yani onun, oradaki güvenlikler görürlerse e, Çok kızarlar ve bu yasaktır derler. Yani e, nerede paylaşacaksın bu fotoğrafları? Çünkü bilirsinizdir belki sosyal medyada da paylaşmak yasaktır. Mesela devlet falan görürse eğer, influencer olsa ya da mesela çok ünlü biri, e, İran'da çalışan biri e, böyle hicapsız falan e, kapalı değilse, çok açık bir fotoğraf paylaşırsa Instagram'da e, sıkıntı yaşayabilir. Çünkü Farsça'da konuşuyor ve Farsça'da e, çalışıyor işte. <laughs> İran'da çalışıyor. Ondan sonra e, yapamazlar, fotoğraf çekemezler ama herkes gelip mesela ne bileyim orada güneş alıyor, orada havuz var kadınlara ait, işte açık havuz, e, gidip güneş alıyorlar e, ve orada takılıyorlar ama erkeklerle gidemezler, işte sadece kadınlara ait bir şey. E, bilmiyorum yani bu söylediklerimden Türkiye'de var mı acaba? Varsa benim için mutlaka yazın. Yani ben çok şaşıracağım gerçekten. Sadece İran'da var diye sanıyorum. Ee, umarım bu videoyu beğenmiş olursunuz. Ee, nasıl buldunuz videoyu? Güzelse yorumlar, yorumlarınızı mutlaka yazın. Lütfen bana destek olun. Çünkü sizin için daha güzel, daha kaliteli, daha eğlenceli videolar yapmak istiyorum. Aklınıza bir mevzu varsa mutlaka yazın. Yüzde yüz yaparım yani. <laughs> Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayınız. Çok teşekkür ederim sizden gerçekten video izlediğiniz için. Yine de çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.